Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katmer börek hazırladım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek. Çok da kolay oluyor. Bu arada tamamen ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup sonrasında vermiş olduğum tarifleri böyle sonuna kadar izleyip izledikten sonra yorum ve beğeni bırakırsanız ben çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize de çok teşekkür ederim. Ben sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemencecik tarifimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Evet. Kabımın içerisine bir su bardağı ılık suyumu alıyorum. Hemen üzerine bir yemek kaşığı toz şekerimi, bir paket instant mayamı, sonrasında bunları güzelce biraz karıştırıyorum. O arada ben kamerayı kapatmışım. Kamera açık zannediyordum. Video çekiyor zannediyordum. Bir kısmını çekmemiş. Yalnız e, hamurumun içinde bir yumurta akım, unumu ilave edeceğim ve bir tatlı kaşığı da tuzum var. İşte orası, bu kısım orası, orayı çekmemiş. Açıklama kısmında da sizlere yazacağım tarifimi. Tekrardan da sayabilirim isterseniz. Bir su bardağı ılık suyum var. Hemen üzerine bir yemek kaşığı toz şekerimi ilave edip bir paket instant mayamı ilave ediyorum. Sonrasında bir tane yumurta akımı ilave edip unumu döküyorum. Döktükten sonra da bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum ve karıştırıyorum spatulamla. Sonra hemen yoğurma aşamama geçiyorum. Şu anda hamurumu yoğurmaya başladım. Unu ilavesi yapıyorum. Hamurumu yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Gayet de kolay, rahat yoğrulan bir hamur. Yumruklayarak, elimin içine alarak yoğurma aşamama devam ediyorum hamurumu. Sonrasında ben bir saat mayalandıracağım. Vaktiniz varsa daha fazla mayalandırma yapabilirsiniz. Vaktiniz yoksa daha az da mayalandırma yapabilirsiniz. Hamurumu mayalandırdım. Biraz da masamın üzerinde yoğuruyorum. Masamın üzerinde yoğurduktan sonra hemen hamurumu bezelere ayıracağım. Sonrasında hamurumu oklavayla açma kısmına geçeceğim. Şu anda hamurumu bezelere ayırıyorum. Yaptığım bezeler hazır. Şu anda masamın üstünde duruyor. Bir tane bezemi hemen açmaya başlayacağım. Un serpiyorum üzerine. Elimin içiyle ön kısmına, arka kısmına basıyorum bezemin ve oklavamla açacağım.
Bir tabak büyüklüğünde hamurumu açıyorum. Benim kenarda yağım var. Hemen üzerine yağımı süreceğim, sıvı yağ. Dilerseniz içerine margarin de katabilirsiniz. Ben sadece sıvı yağ ile yaptım. Bir kaşık yardımıyla ya da yumurta sürücüyle sürülür. Tam da kıvamı bu şekilde olacak hamurun. Açılma şekli böyle gösterdiğim gibi bir tabak büyüklüğünde. Ben yumurta süreceğimle hemen yağımı sürmeye başlıyorum. Kaşıkla da sürebilirsiniz dediğim gibi. Şu anda kanalıma yeni gelmiş kişiler varsa, beni ilk defa görüyorlarsa, ücretsiz kanalıma abone olurlarsa ben çok mutlu olurum. Farklı tariflerime de göz atarsanız mutlu olurum. Kanalımda kurabiyeler var, hamur işleri var, pideler, börekler, şerbet var. Yani hepsine bakabilirsiniz. Hamurun bir ucundan katladım. Şimdi diğer ucundan katlıyorum. Tekrar yağımı sürüyorum. İç harç, iç harç olarak ben peynir e, kullanmayı tercih ettim. Fakat siz isterseniz patates, e, ıspanak, yani farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Hemen orta kısmına peynirimi koyuyorum. Katmer böreğimi hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok rahat, güzel bir börek oluyor. Tadı da güzel. Uç kısmından katlıyorum, yağımı sürüyorum. Diğer uç kısmını da üzerine katlayıp kapatıyorum. Hepsi bu kadar. Üzerine de yağımı süreceğim tekrardan. Şimdi ikinci böreğimi de hazırlıyorum. Fakat bunun şekli farklı olacak. Bunu da göstereyim. Dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ben iki farklı şekilde yaptım. Gene yanlardan katladım. Uç kısmını da katladım. Her tarafına yağını sürüyorum. Üst kısmını da katlıyorum. Fakat e, burada üstüne peyniri koyuyorum. Ortasına değil. Sonrasında dört tane kenarından iki ucundan bir iki ucundan bir tutup mantı şeklinde, zarf şeklinde katlıyorum. Elimle üzerine katladıktan sonra bastırıyorum, ters çeviriyorum. İkinci böreğim de hazır olmuş oluyor. Dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz diğer gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Ben biraz bu şekilde yaptım. Biraz da diğer şekilde yaptım.
Evet, katmer böreğim hazır bu da. Şekli bu şekilde oluyor bunun da. Biraz diğeri büyük. Bu da biraz tombul, küçük oluyor, farklı oluyor. Hemen üzerine yumurta sarısını sürüyorum böreklerimin. Sonrasında çatalımla üzerlerini çizeceğim. Üzerini çizdiğim zaman daha güzel böyle şekli oluyor. Daha güzel görünüyor böreklerim. Hemen çizgiler çekiyorum üzerine. Sonra çörek otu, susam serpeceğim. Böyle o susamla, çörek otuyla bir zaten börek de çıtır çıtır, oh mis gibi nefis oluyor. iki yüz derecelik fırınımda alt üst ayarda pişecekler. O pişerken evi saran muhteşem kokusunu zaten anlatamam sizlere. O kokuyu duymanız için yapmanız gerekiyor. Çok güzel kokuyor. Evet, böreğim hazır. Beni buraya kadar izlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür ederim. Yapacakların, deneyeceklerin şimdiden eline sağlık. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileklerimle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Böreğimin son hali çok güzel, çıtır çıtır yumuşak.